Buyurun. Punam, canım konuklarımız geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Lütfen içeri geçin, lütfen. Buyurun, buyurun.
Ya, evet buyurun. Adeti kızım, damadın ailesi geldi. Hemen Thapki'yi getir buraya.
Gel.
Oh, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk kızım.
Oh, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Thapki'yi daha önce gördünüz.
Evet tabii. Thapki bugün çok daha güzel görünüyor. Ama Diwakar nerede kaldı?
Şoförün parasını veriyordu. Bak işte geldi. <laughs>
İyi günler efendim.
İyi günler oğlum.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Gel oğlum. Thapki ile tanış. Hadi.
Bu çocuk Thapki'den daha kısa.
Tatlım, bu Diwakar. Diwakar, bu da benim kızım Thapki.
Merhaba.
Merhaba.
Oğlum, lütfen ayakta durma. Otur hadi otur. Şöyle gel, geç.
Tamam, tamam.
Aa, Punam, neden biraz atıştırmalık getirmiyorsun?
Aha, elbette. Bana yardım edebilir misin acaba?
İzninizle hemen dönerim.
Affedersiniz. Birazdan dönerim ben.
Ben şimdi geleceğim.
Anne, bu kız gerçekten kekeme. Şşt, şşt, sus.
Ben buradayım.
Çocuğun boyu Thapki'den daha kısa.
Neden bunu daha önce öğrenmedin?
Bir insanın boyunu fotoğrafına bakarak anlayamazsın.
Ne oldu baba?
Tatlım ben...
Ne mi oldu? Damat adayının boyu çok kısa. Fark etmedin mi ha?
Hayatım, onun yanında durduğunda çok tuhaf görünüyor. Hayır, ben bu evliliği istemiyorum. Onların teklifini reddedeceğim.
Ulan bak kızım sen...
Anne lütfen beni dinle. Söyler misin? Ben kusursuz muyum? Benim de ciddi bir kusurum var. Ben kekemeyim. Benim için asıl önemlisi onun nasıl bir insan olduğu. Bunu bilmem için onu tanımam lazım. Birbirimizi daha iyi tanımamız gerekmez mi? Biraz zaman verin.
Kızım, sorun değil. Ama çok kısa zamanda bir karar vermeliyiz.
Evet.
Kesinlikle.
İnsanlar kaderde eşleşirmiş baba. Tanrı asla yanlış bir eşleştirme yapmaz. Asla baba.
Abla, ben hukuk öğrencisiyim. Ama yine de en iyi savunmayı sen yapıyorsun. <laughs>
Lütfen efendim, buyurun.
Onları biraz sonra içeriz. Önce müstakbel gelinime bir şey vereyim. Onu gördüğüm anda çok sevdim. Al kızım.
Teşekkür ederim teyze.
Teyze değil kızım, artık anne demelisin. Bu iş oldu hanım. Değil mi Bay Krishnakant?
Evet, <laughs> elbette. Ama bırakalım da gençler konuşup birbirlerini biraz tanısınlar. Evlenmeden önce görüşüp tanışmalarında fayda var tabii. Diwakar oğlum, istersen onunla salonun bir köşesinde yalnız konuşabilirsin.
Hayır, sorun değil.
Baba, bu yeterli değil. Kız ve erkeğin evin bir köşesinde konuşmaları birbirlerini tanımaları için yeterli değil. Bırakalım da dışarıda görüşsünler.
Adeti,
Doğru söylüyor hanımefendi. Bu dünya çocuklarımıza ait. Diwakar oğlum, neden Thapki ile mabede gitmiyorsunuz? Hem duanızı edersiniz, hem de birbirinizi tanıma fırsatınız olur.
Evet ama yalnız kalacaklar.
Buyurun Bay Krishnakat. Bu bizden size küçük bir hediye.
Evet, teşekkür ederiz.
Bizi bağışlayın. Meyvelerden biri çürükmüş. Kontrol etmen gerekirdi.
Ama hiç sorun değil. Meyvelerden sadece biri çürük.
Bay Krishnakat, bazı insanlar kesinlikle böyle şeyleri çok abartırlar. Bir tek meyve çürük diye çok büyük olay çıkartırlar. Ama siz öyle değilsiniz. Diğerleri gibi önemsiz şeyleri büyütmüyorsunuz. Örneğin sevgili kızımız Thapki. Az bir kekemeliği var. Ama bu kusurunu onun yüzüne vurmuyorsunuz. Onu candan seviyorsunuz.
Ay, ne demek istiyorsunuz? Doğrusu pek anlayamadım da.
Şunu söylüyoruz. Ona kendi kızımız gibi bakacağız. Ama bu dünya dedikoducu insanlarla dolu. Bu yüzden onları sonsuza kadar susturalım diyoruz efendim.
Nasıl yani?
Bakın efendim, düğüne gelecek konukları hoşnut edersek o zaman gelinin kekemeliğini önemsemezler. Thapki'nin çok az bir kekemeliği var. Bu yüzden konuklara vereceğimiz hediyeler konusunda cömert olmalıyız. Ama gümüş bugünlerde pek gözde değil. Altınsa o kadar pahalı takı sayılmaz. Bu yüzden gücünüzün yettiğini yapın.
Gereğinden fazlasını istiyorlar. Sen de itiraz etmeden onayladın bunu.
Punam, kız tarafının konuklara hediye vermesi gerek. Divakar'ın işleri yolunda giderse Thapki'nin mutlu bir evliliği olacak canım. Rahat bir hayat sürecek.
Thapki gerçeği öğrendiğinde ne olacak peki?
Hayır. Thapki bunu kesinlikle hiçbir zaman bilmemeli.